Öyle söylemişti T R T'de.
İkisine birden şikayet var diyor Eyüp şu an kulağıma.
Olsa da ölümle düşer yani.
Editörüm.
Biri düşmüş. Ya sağmış gibi anlatalım yani. Ama sonuç olarak ikisi de birden ikisi de birden kabul etmiş olalım.
Tamam anlat.
Şimdi orada e, ya, detayda Osman Öcalan'ın sözlerinde üzerinde işte e, şu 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 nedenlerle e, yani bir suç işlemiştir diyebileceğimiz bir şey yok Osman Öcalan'ın dediklerinde. Osman Öcalan e, işte ölmezden önceki yaşamının bir bölümünü örgütten ayrı geçirmişti. E, işte Kuzey Irak'ta bir hayat sürüyordu. E, ve sözleri bugün baktığında suç oluşturmayabilir. O gün de suç oluşturmayabilir. Orada kritik olan şuydu. Osman Öcalan gibi e, kendisi P K K'dan ayrıldığında P K K'nın fiili lideri durumundaydı. Ve hem ve o, o ana kadarki örgütteki bütün e, sürecinde en kanlı katliamlara imza atmış bir adamdı. Ve o onu e, seçimden hemen önce T R T'ye çıkararak e, H D P seçmenine ve Kürtlere aman bu seçimde siz e, C H P'li Büyükşehir Belediye Başkan adaylarına oy vermeyin çağrısı yapmakta ondan istifade ettiler.
Evet.
Burada mesele buydu yani. Yoksa Osman Öcalan çıksa televizyona ey P K K'lılar silahı bırakın dese yahut ey ona sempati duyanlar bunlar böyle bir örgüt bağınızı kesin dese buna ne diyeceksin ki yani? Bunu, bunu tabii diyebilir yani. Bunu böyle böyle yararlanabilirsin belki ama Osman Öcalan'ı sırf seçimde kullanmak üzere bu programı yaptılar. Ve bunun için Kuzey Irak'a gittiler. Osman Öcalan gelemeyeceğine göre Osman Öcalan'a röportaj yapmak için Kuzey Irak'a gittiler.
Tabii.
Gittiler ve onunla seçim eksenli bir konuşma yaptılar. Seçime. Ya o kadar trajik ki bu iş. AK Parti savunamayıp altında kaldı bunun. Bu T R T Kürdi meselesi mecliste dile geldiğinde şimdiki İçişleri Bakan Yardımcısı, o zaman AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, bu program T R T'de yapılmamıştır, <laughs> T R T Kürdi'de yapılmıştır dedi ya. Yani bu iş, bu iş tutanın elinde kalır. Altında kalırsın bu işte. Unutulmaz. Bak bu unutulmayacak. İki mesele var. Apo'dan mektup, kardeşini, biraderini televizyona çıkarmak. Bunu kimse unutmaz. O nedenle
Bir de kırmızı bültenle aranırken galiba çıkarılmıştı. Öyle bir şey vardı. Sürekli o dipnot düşülüyordu.
işte orada da Cumhurbaşkanı'nın tarihi putu var. Cumhur Kırmızı Bültenler aradığını ben bilmiyordum dedi.
Kırmızı bültenle aranan adamı Türkiye'nin <laughs> resmi kurumuna çıkardınız ya.
Yani evet. Evet.
Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, evet. Dolayısıyla, dolayısıyla öyle bir sorun var orada.
Sonra C H P şeyle ittifak yapıyor, terörle, terörle ittifak yapıyor.
Evet. Yani Osman Osman Öcalan'ın ora Osman Öcalan'ın gidip onunla yerinde röportaj yaparak seçim için kendisinden referans olarak yararlandılar. Ve işte H D P seçmeni üzerinde kredisi olacağını zannettiler. Asıl fena, asıl bütün aptallık da burada. Yani sonuç alsalar bir ölçüde anlayabilirim. Yani Öcalan'ın mektubu gerekli şartlar sağlansaydı sonuç alırdı.
Evet, öyle olurdu yani. Öcalan'ın mektubu avukatların huzurunda okunsaydı H D P uyardı. Orada şartları sağlayamadılar. Osman Öcalan H D P kitlesi ya da işte o kitle üzerinde referans olabilecek biri değil. Onun kanaatiyle iş yapmazlar. Bundan dahi haberleri yoktu yani. Bundan bile bir haberdiler. Ve şimdi ne gerek, itiraza ne gerekçeyle karşılık verdiler? Gerekçe ne orada? Ne diyor? İfade hürriyeti.
Evet, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirildi.
Ya şimdi bak, şimdi e, bu ifade hürriyeti özü itibariyle muhalefete hemen her cümlenin yasaklandığı, iktidara belki de suç cümlelerinin bile serbest olduğu bir müesseseye dönüştü. O bakımdan Osman, yani Özgür Özel'in bir kurultayda e, Selahattin Demirtaş'ı anmış olması bir suçmuş gibi anlatılırken Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkarılması ifade hürriyeti de olarak değerlendirilebiliyor. Bu AK Parti'ye göre ve zamana göre e, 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 ancak ele alınabilecek ve ona göre değerlendirilecek bir mesele.